Tohum Otizm Vakfı'na satılan ürünler bağışlanacak. Bu Ebru'da da benim iki tane eserim var ama burada değil, orada. İnşallah satılırsa onların da bir faydamız dokunmuş olur. Böyle bir etkinlikte bulunmamızda vesile olan İşNet ailesine de çok teşekkür ediyorum.
Eminim birçok arkadaşımız gelip e, destek olmuştur, satın, satın alma da yapmıştır. Genel Müdürümüz Utku Bey e, görünce şirket arkadaşlara da bir e, hediye alalım. Hem de kuruma destek olmuş, e, destek olmak istedik. Herkesin çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Ben çok beğendim.
Ebru Kulübü ve Çini Kulübü'nde yapmış olduğumuz ürünleri e, şirketimizin ortak çalışmasıyla beraber Türkiye Tohum Otizm Vakfı'na e, bağışta bulunduk. Tüm yapmış olduğumuz ürünlerle. E, bize bu desteği sağlayan e, şirketimiz İşnet'e ve e, Türkiye Tohum Otizm Vakfı'na teşekkürlerimizi sunuyoruz.